Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Karaca'dan iki takım tencere takımı aldım. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Kadınların merak edeceği tabak çanak arkadaşlar. Tabii ki de kontrol ettim ilk başta ikisini. Şu iki kartonun içinde geldi. Şu da şöyle şekilde geldi işte. Bu şekilde geldi bu da. Bu da şu şekilde geldi arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şimdi arkadaşlar sizinle beraber kutu açılımı yapacağız ve bakacağız kutu açılımında neler var. Evet arkadaşlar, şunu şöyle açalım ilk önce sizinle beraber. Açalım bakalım neler var. Evet arkadaşlar, şöyle getirdim. Bakın şöyle, heh. Çok ağır bir tencere takımı. Bakın tencerelerin şekli böyledir arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar bu tencere takımı bakın kenarda yazıyor. yetmiş beş yıl garanti diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bu kadar yıl kullanılabilen bir tencereymiş. Şimdi sizlerle beraber açalım. Böyle biraz uzağa koyayım size arkadaşlar. Şöyle şu şekilde döndüreyim ben bunu. Ben tabii ki de bunu açtım arkadaşlar. Bu dün gelmişti. Şöyle açalım. Kadınların beğeneceği şöyle bir bakın içinden çıkıyor bunlar. Karton çıktı içinden. Şöyle kartonlar çıkıyor içinden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle geldik bu tarafa. Bakın şu şekilde. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Tencerenin kapağına gelelim. Şöyle. Kapağını görüyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten çok ağır bir ürün. Böyle yani hafif değil bu tencere. Şöyle iki kapağını koymuşlar. Şöyle bakın. Ben size göstereyim bunların hepsini. Şöyle iki tane kapağını çıkardım şimdi. Görüyorsunuz. Şöyle.
Bakın küçük tenceresi. Şurada arkadaşlar bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? Orada ne kadar su, tencereye ne kadar su koyduğunuz belli. Bu tencere bir buçuk litreye kadar su alıyormuş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bakın tam göstereyim. Ha, bir buçuk litreye kadar alıyormuş. Şimdi çıkacak bunun şeyleri. Kapağı da bu tarafta herhalde. Şöyle bir şeyler var. Şöyle bir şey var içinde ama. Arkadaşlar ben bir takım alacaktım ama iki takım nasip oldu diyelim. Bakın küçük tencerenin kapağı meydana çıktı. Şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz Karaca yazılı. Ben bir takım alacaktım. Ama eşim, eşim gördü bunları çok beğendi. Ve iki takım aldık arkadaşlar biz. Bu şekilde bu da çıktı. Bakın. Arkadaşlar bu da beş litreye kadar su alıyormuş. Bakın şöyle göstereyim size. beş litreye kadar su alıyor. Bunu da koyalım şu tarafa. Şimdi arkadaşlar pilavlık tencere çıktı ortaya. Pilavlık tenceremiz de çıktı. Bu, bu takımın içinde arkadaşlar bu takımın içinde tava yok. Şöyle pilavlık tencere var. Bu da üç litreye kadar su alabiliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle göstereyim. üç litreye kadar su alabiliyor. Şimdi ben hepsini düzenleyeyim. Size göstereyim. Size göstermek için açtım gerçekten. Yoksa açmayacaktım ben bunları. Şöyle. Bunun kapağı da bu tarafta. Şu şekilde arkadaşlar gerçekten çok ağır bir ürün. Garantisini de gördünüz yani. Kaç yıl garanti olduğunu. Şu şekilde kaç yıl garanti olduğunu da gördünüz. Hepsini ben şöyle bir dizeyim sizlere göstereyim. Arkadaşlar bakın şu şekilde işte tencere takımlarım. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Sizler de alın. Harika. Şöyle kaldırmakta ağırlık çekiyorum. Bir de şu iki tarafını çok sevdim. Bir de ömürlük arkadaşlar bu. Bir ömür boyunca yeter bana. Düşünün yani bir ömür boyunca. Bu şekilde tencere takımlarım. Şimdi arkadaşlar bunu koyalım bu tarafa.
Şimdi yanmaz yapışmaz tencereme geçelim. Arkadaşlar o da elmas elmas böyle kırıntılarıyla yapılmış. Öyle dedi. O da on yıl garanti. on yıl garanti ama ben onu arkadaşlar yirmi yıl kullanırım yani. Şimdi arkadaşlar ona geçelim. Bunlara şimdi kullanmayacağım arkadaşlar. Sonra kullanacağım. Yani Allah nasip ederse inşallah sonra kullanırım. Rabbim kullanmayı nasip etsin. Bakın çok güzel, gerçekten harika. Çok güzel. Şöyle. Bakın. beş litre alıyormuş en büyüğü. Pilavlık tenceresi de çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel. Ağır arkadaşlar, çok ağır. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa koyalım. Öbürsüne geçelim. Sonra bunları nasıl yerleştireceğim onu düşünüyorum. İnşallah yerleştirebilirim. Şöyle bunları bu tarafa koyalım. Güzelce. Hem size göstermiş oldum arkadaşlar. Hem de kendim test etmiş oldum. Güzel oldu tencerelerimi. Hepsi sağlam. Şöyle bir bakmıştım ama böyle açıp baktım şimdi. Hem size gösterdim. Öyle işte. Şimdi bu tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, bu da bakın gerçek elmas kristalleriyle doğadan gelen güç diyor. Bakın. İki silikon tutacak hediyeli diyor. Yani tipi şekli böyle. Şöyle aşağıya görüyor musunuz? Bakın şöyle durun size göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz on yıl garanti diyor. Ben de yalan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bende yalan olmaz. on yıl garanti dedim. on yıl garanti bu da. Şimdi arkadaşlar geçelim bunu açmaya. Bunu nasıl açacağız? Şöyle bakın açtım ben. Tavasından başlayacağım göstermeye. Şöyle yukarı yapalım sizi. Bakın şöyle tavası var. Şöyle. Arkasında göstereyim. Bu Bio Diamond arkadaşlar. Bu çok gerçekten bu da çok ağır bir tava. Bakın gerçekten parlak bir şey. Kristallerle yapılmış ya, o yüzden parlak bir tava. Çok ağır bir tava. Şöyle iki tane hediyesi var Karaca'nın bana. Bakın şöyle tutacak hediyeli. Çünkü o demir demirli çünkü şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tencereleri açmaya geçelim. Sizinle beraber şöyle bunlar hepsinin içini açtım baktım. Yani yalan olmasın diye.
Şöyle arkadaşlar, bu büyük tenceresi. Görüyorsunuz. Bu büyük derin tencere bu. Görüyorsunuz. Büyük derin tencere bu. Hatta kaç santim yazmış? yirmi dört santim tencere arkadaşlar bu. Kapağı da şu şekilde görüyorsunuz. Bakın. Kapağını dedi çıkartabilirsiniz dedi. Şöyle bakın, kapağını çıkartıyoruz. Şu anda bu çok sıkı ama kapa şu, şu kapak çıkıyor. Şurası çıkıyor. Ondan sonra bu kapağıyla beraber, yani şu tutacak yeri çıkartıyorsunuz. Şununla beraber şöyle fırına girebilir dedi. Bu da en küçük tencere herhalde. Bakın. İçine koyayım karışmasın. Şöyle. Bu en küçük tencere. Bu kaç santim? yirmi santim. Şöyle arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Şöyle koyayım uzağa. Bunun da kapağı böyle. Hepsi aynı zaten. Bir tane de bunun da arkadaşlar pilavlık tenceresi var. Pilavlık tenceremi göstereyim şöyle. Bu da pilavlık tencere. Bunun da kapağı şöyle. Bu tavaya da olur herhalde arkadaşlar. Şöyle tavayı bu tarafa koymuşum. Tavayı çıkarttım şöyle. Bakın tavaya da kullanılabilir. Bu büyük tencerenin kapağı. Şöyle. Bu da derin tencere arkadaşlar. Bu kaç santimmiş? Bu karnıyarık tenceresi yirmi altı santim arkadaşlar. Bu tencere yirmi altı santim. Arkasını da göstereyim size. Çok ağır bir tencere gerçekten. Kolum ağrıdı diyebilirim. Bunu da kapağını alalım. Kendi kapağını şöyle. Şimdi bunu da göstereyim size. Bu da bir harika arkadaşlar. Gerçekten bunu çok beğeniyordum ben. Hmm, bu şekilde işte. Biraz pahalı ama olsun. Gerçekten on yıl garantisine değiyor. Yani ben normallerini bilene alıp beş yıldan beri kullanıyorum. Bunları ben gerçekten bayağı kullanırım. Size şimdi bunları da göstereyim şu şekilde. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu tencerelerim de bu şekilde. Hatta size şöyle kaldırayım. Bakın şu şekilde. Bu tencereler de bu şekilde.
Bakın bu tencereler de bu şekilde. Bunun tavası yok demiştim size. Ama bunun da e, pilav, ta, e, pilav tenceresi var. Karnıyarık tenceresi ve pilav tenceresi diye geçiyor. Derin tencereleri var. İşte küçük bir tencere var. Bunun tavası var. İki tane şöyle silikon verdi hediye olarak. Yani vermiş, içindeymiş. Bunun her tarafı demir. Hepsinin arkadaşlar bakın sadece şu kulbu var ya, şu plastik, bakın şu plastik. Yoksa hiçbirisi plastik değil. Hiçbirinin plastiği yok. Hepsi demir. Arkadaşlar bu şekilde benim videom da arkadaşlar buraya kadardır. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kal. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İnşallah almak isteyenlere de Rabbim nasip eder diyorum. Hoşça kalın.